Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erkan Oyunda. Evet, yine kızlarla güzel bir video çekime devam ediyoruz. Değil mi kızlarım? Çok güzel bir videomuz çıkmış. Videomuzu da beğenirseniz mutlu oluruz. Videomuza geçelim mi? Hadi geçelim.
Bugün de sabah kahvaltısında ikizlerimizle beraber bugün bayağı geç kalktılar.
Anne. Evet.
O yüzden sabah kahvaltımızı bayağı bir geç yapıyoruz. Önce bak sende var.
Ne?
Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bırakır mısın? Bak seninki burada. Gördün mü? Aferin. Hayır, ye kahvaltını ye. Hadi ye. Hadi ye. Aferin. İkizler böyle işte. İlla bak. İlla ona uzatacak ya da onun tabağından alacak. <laughs> Özellikle Azra. Birer birer anneciğim, birer birer. Birer birer. Bizim ikizler böyle. Biraz çekişmeleri var tabii.
Bu çikolata anne.
Çekişme, kavga.
Çikolata.
Yok. Biraz çekişmeleri, kavgaları oluyor ama böyle. İçecek vermedim. Çünkü meyve suyu versem biliyorum dün yaptıkları gibi yapacaklar. O yüzden vermedim. Şimdi beş dakikalığına sizi yalnız bırakıyorum. Sakın ortalığı batırmayın. Tamam mı? Tamam mı anneciğim? Aferin size.
Anne. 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 Evet, yemek. Bak gülümsüyor.
Evet.
Ha!
Bitirdin mi?
Evet. Getirdim.
Aa. Aa.
Yam yiyeceğim. Yam yam. Yam. Arkadaşlar çünkü biz öyle yapıyoruz.
Evet.
Çünkü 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 Anne ablamla abimi okula bıraktın ya.
Babanın hırkası. Evet.
Parka gidebilir miyiz?
Parka mı?
Hı hı. Küçük park. Hı. Patimi getirmedim ben. İşte o çok çok yakın. Ya.
Bak bak bak.
Abla.
Aa, o ne yaptı masaya öyle?
Ne?
Ne yaptın sen masaya? Ay bu kız ne yaptı masaya? Aa! Esra, ne yaptın sen? Aa, Esra. Aa! Ne yaptı masaya? Aa! Aa! Ne yaptı masaya? Aa, bozdun mu?
Nasıl dişi yaptı? Aa, aa, nasıl nasıl öyle cici yapılır?
Bozdu.
Aa.
Gördün mü?
Hı hı.
Gördün mü?
Gördüm.
Aa, bence ablanın masasını katlayıp kaldıralım Asel Merve.
Ama anne.
Aa, efendim. Sen ne yaptın öyle?
Anne.
Koş koş koş. Yardım et koş.
Yardım
Koş yardım et koş. Evet, tabağını aldı, şimdi gezecek. Geze geze. Hah, bebeğe de yedir. Koydu bir de bebeğin üstüne. Biraz da bebeğe yedir. Hah, yedir bebeğine. Hadi yedir bebeğine. Esra ne yapıyorsun?
Asya öyle değil, bak sana göstereyim.
Esra ne yapıyorsun?
Gideceksin.
Ne yapıyorsun anne?
Öyle.
Annem ne yapıyorsun?
Ben kıskanım.
Aa.
Ne demek istedin? Ne?
Esra ne yapıyorsun anneciğim? Cici mi yapıyorsun?
Benim bebeğim. Ben aldım.
Kimin bebeği o?
Hmm.
O bebek mi? Bebek mi ayı mı?
Evet. Ayı. Ayı bebeği.
Ayı bebeği. <laughs> Kızım ayı bebeği nedir? Hı?
Şimdi böyle Asya alacaksın.
Ayı bebeği ne? Ayı bebeği. Esra, o ayı bebeği mi?
Gidiyorum.
Hmm. Esra, o ayı bebeği mi Esra? Aa. Nerede dayı?
Ayı hepsi yedi.
Azra, Azra. Azra nerede anne?
Çabuğu yedi.
Azra.
Annemin.
Yok. Oyuncakları ve öndeki tabağa odaklandığı için eyvah.
Evet, evet.
Kavga mı ediyorsunuz siz? Bana bak. Aa, döktün mü?
Krep, çok nefis bir krep.
Aa! <laughs> Döktün mü?
Anne.
Efendim annem. Döktü.
Dudu. Sen suçun bu.
Aa, topla hepsini. Topla tabağına koy.
Topla.
Topla bakayım.
Topla bakalım bana verdi.
Topla bebeğim.
Om na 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 na.
Topla bebeğim.
<laughs>
Topla bebeğim. Topla güzelim. Esra. Otur annem. Otur topla. Otur bebeğim.
Bana bana verdi.
Ama oturarak toplamalısın bence.
Na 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 na.
Esra. Otur annem. Otur annem.
Na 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 na.
Esra ne yapıyorsun? Esra ne yapıyorsun Esra? Esra bana bak. Evet. Esra tabii bir pencere aşığı olduğu için.
O anne açık nedir?
Bak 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 bak. Genelde oraya çıkıyor ikisi. Amca amca diye bağırıyorlar. Amcalarını çağırıyorlar. Amcaları hemen karşıda çalışıyor çünkü. Çağırıyorlar amcalarını.
Ben de bunu yiyorum.
Aa! Afiyet olsun. Esra. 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 Otur. Ye. Olur mu? Otur bakalım. Mama sandalyesini sevmiyorlar.
Mama sandalyesi.
Genelde de çoğu zaman
Ben bineyim mama sandalyesine.
genelde de çoğu zaman e, yerde oturarak sofraya bırakıyorum. Öyle yemeği seviyorlar ama e, devamlı hareket ettikleri için, ayakta yedikleri için ben de öyle yapmalarını istemiyorum. E, şu anda gözüktüğü gibi zaten mama sandalyesinden çıkardığım gibi ayakta gidip gelip öyle yiyorlar. Mama sandalyesini o yüzden kullanıyorum. Gerçi yeni kullanmaya başladım.
Ben böyle
Hani çok da oraya hapsetmek istemiyorum. Zaten genelde de bizimle yiyip içmelerini istiyorum.
Ben kendimi hapis edeyim.
En azından hani beraber yiyip içmeye alışmaları için.
Ye bütün dondurmayı da dondurma istemiyorlar. Daha ne istiyorlar?
Öyle mi?
Hı hı.
Bu havada dondurma olmaz zaten. Esra ne yapıyorsun? Evet, Esra ablasının masasıyla uğraştı uğraştı. Böyle bir sürprizle karşılaştık. Kız sen bunu nasıl başardın? Masanın kılıfını çıkardı.
Ama zaten öyle.
Kız sen bunu nasıl becerdin?
Öpme hemen.
Sen bunu nasıl becerdin? Sen bunu nasıl becerdin? Çabuk söyle bana. Annene söyler misin? Sen bunu nasıl becerdin? Aa! Esra, aa! Ne yaptın? Ne yaptın? Evet. Gel bakalım. Hadi bay bay yapın. Bay bay. Esra. Bay bay yap bakalım. Hadi. Bay bay. Bana bak. Bana yap. Bana yap. Bana yap. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.
Bye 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 bye.
Görüşürüz. Görüşürüz. Videomuz burada sona erdi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Otur sen de yap. Sen de yap. Hadi otur. Aferin. Hadi görüşürüz. Bay bay. Azra hadi bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Esra bay bay yap annem. Hadi görüşürüz. Azra ayıcıya yemek yedirmeye çalışıyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye
Bay bay.
bye. Bye.